Sesine ses versin diye beklediğin diller lal olmuşsa beklemenin bir manası kalmaz.
Yemek yiyorlar.
Yüreğindekileri suya dök, yoluna bak diyorsun öyle mi? Bilirim kalbim başka söyler ama vakit geçmiş.
Sucuklu börek yiyorlar. Vay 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 vay. Dünyaya bak be.
Hakkım var ne diyeyim.
Heh, bak.
O zaman kendini
Lan tavuklar yine yiyecekler tavuklar.
ardına bakmadan yüreğine basıp geçenin peşine
Tavuklar bırakıyorlar mı orada bekliyorlar. Ne diyor? Gulyabaniler.
acılar bedel.
Aha bir yavru geldi. Ha yavru. Ama bu kedinin, siyah kedinin yavrusu.
Yalnız geçen yıllara muhatap yok. Ama hayat devam ediyor.
Bak gördün mü?
Artık bir şeyler
Yavrusu geldi. Hani bir tane daha beyaz vardı. Nerede acaba? Beyazı bulamadım. Birisi ölmüş idi. Küçük. Kahverengi olan şundan. Artık ne oldu bilmiyorum. Hasta mı oldu?
İyiyim iyiyim. İyiyim. Teyzemin
Gulyabaniler aşağıda bekliyor.
bir şey diyecektim. Şu konuştuğumuz kız var ya.
Kendini göstermiyor.
Şu konuyu bir açın, davet edin.
Bak nasıl bıraktık görüyor musun yavrusu yesin diye.
Beraber bir yemek yiyelim.
Gördün mü? Nasıl bıraktılar bak.
Kendini çeksene.
Yavru yesin diye nasıl bıraktılar bak. Gördün mü? İkisi de bıraktılar bak. Yemeği bıraktılar ikisi de yavru yesin diye. Bak annesi yavru yavrusunu şey diye.
Biraz daha vereyim mi?
Babacığım, ne oldu? Kapalı telefona televizyon seyreder gibi bakıyorsun.
<laughs> Aynen anasını öyle demiş gel.
Halil aradı.
Gel kızım.
Birine mi bir şey